Selam. Sabahın güzelliğiyle video çekmeye karar verdim. Dün video çekemedim. O yüzden size burayı nasıl kazdığımı da göstereyim. Ve çok gıcığıma gidiyor. Sen gel. Amacım buraları tuzak kapılarıyla kapatmak, üstünden böyle yürümek. Burada da böyle açacağız, geçeceğiz. Ama MELLOKİ planlarım boş. Maalesef. Ben ne yapasım ne edesim gelmiyor. Hem de hiçbir şey yapasım gelmiyor. Öküz gibi köydeyiz. Her imkanım var ve benim canım sıkılıyor. Çok rezalet bir durum. Bu yüzden evi doğru şimdi şurayı yapabilirim. Şuraları hep camla döşerim. Harika olur. Mükemmel. Hazırsanız şöyle devam edelim. En son fırından sıfırdan atmış. Neyi aldım? Artık ok kullanacağım. O şekilde yapmayacağım. Dışarıya çıkayım öyle şey yapmasın. Evin sonuna doğru geliyor. Çıktım. He, dün söylemin dün yanlışlıkla evi yaktım. Ve sonu bu oldu maalesef. Kurtarabildiğim kadar kurtardım ama ya şurada bir mob gelse boku yeriz. Ama gelmiyor. Error verme artık. Şimdi burada mısın? Burada mısın? Yok. Burada mısın? Yok, nerede? Oo.
Nasıl yapayım? İmkansız ve evet doğru. Orayı niye koyduysam artık. Şunu şuraya koyalım. Yani bence iyi. Buraya hep cam döşeyeceğim. Evet, şuraya, ondan sonra. Ve işte bu. Böyle olacak. Çakmak nasıl kırılıyor ya? Şimdi abi portal. Orada piglin gelse var ya çok korkacağım. Şimdi neden bunu yapıyorum? Geçen videoda short videosunda hatırlarsanız 9 abone 50 like o yeri büyüteceğim demiştim. Ben dedim ki eve yakın yere neden yapmıyorum? Neden o kadar uzaklaşıyorum? Ben de işte buraya kadar yapıp buraya kurmaya karar verdim. Ama çok güzel olacak. Üşenmezsem şu etrafına taş da döşeyeceğim ya böyle hep toprak. Buraya da artık ne varsa koyarız. Askılık değil de şu mankenler oluyor ya, onlardan da koyabiliriz yani. Merdiven döşesem şöyle of. Şöyle çıksa çıkıyor dakika. Şuradan tahtalar döşem merdiven kurmama gerek yok gerçi. Böyle olsa var ya, kurayım bence. İyi olur. Du, ve di ve du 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 ve di ve di ve du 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 du. Böyle olsa fikirlerinizi istiyorum, haberiniz olsun. Bir. Fikirlerinizi bize ihtiyacımız var. Çünkü eğer bir şey yapmamızı istiyorsanız sizle beraber yaparız. Hayır, beraber de ya. O neden? Ya yapma bak abi. Ya bak saçmalama ama ya. Ölsem mi?
Olmuyor. Olmuyor. Benim yatağım niye yok? Yapma bak. Evet. Maalesef ben de böyle olmasını bekliyorum. Evi ilk yaptığım zamanlar çok güzel gözüküyordu. Ama bu creeper patlamaları nedeniyle artık evin ağzına sıçtılar. Sadece bak git ama. Git ama. Sinirliyim zaten. Sadece şu yaptığım kule sağlam. Onun dışında fazla bir halt ettiğim de yok. Ya buna bir şey olursa ben de Minecraft'ı bırakırım. Yani bunu tek başıma yaptım. Yani.
Bunu biraz bıraksana, ben yumurta koyayım.
Şimdi koy şuraya.
Konuşursan dur.
Paşa. Paşa ne oldu?
Telefona bakıyor.
Ay güneş sıfatını yesinler senin. Pardon, sizi beklettim. Şimdi nasıl yapsak? Nether taşları değil de ya da dur kule mi yapsam? Ya da dur şu kuleyi, bence kuleyi genişletsem daha karlı olurum. Çünkü yeni bir şey yapamam da. Etrafı böyle dümdüz kesmem lazım ama. Şu tarlayı da biçmem lazım. Öyle işte yani yapacak bir şey de yok artık. Şimdi kuleden çıkıyoruz. Ve ilk katı çıkamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Buradan genişleteceğim. Alanı genişleteceğim. Sadece alanını genişleteceğim. Sadece alanını genişleteceğim. Ho, ne oldu? He? Ne oldu? Git. Git hadi. Git. Abicim aradan 10 dakika geçti ve ben hala böyle möm möm duruyorum. Saçmalığa bak. Şimdi şurayı kıralım.
Hinini sen dönmeye mi çalışıyorsun ha? Yerler seni, tamam mı? Size demiyorum. Aynen. Kardeşime diyorum. Kardeşime ha. Her neyse dediğim gibi yani 10 abone olursak bir de 50 like gelirse işte o zaman orayı da büyüteceğim, burayı da. İkiye katlandı sırf sizin için. Beğenin. Abone olun. Sayımız artsın. Ve eğer çekiliş yapmayı öğrenebilirsem çekiliş de yapacağım yani, bilginiz olsun. Şunu şöyle aşağıdan götürsek çok iyi olur. Bence de. Ya ben ne kadar adı neydi? Büyüyünce doktor olmayı planlıyorum ama ne güzel. İşte mantığım var. Şu çamurda yaptık ettik ama artık kırdım ya, yapacak bir şey yok. Ula habuş. Gel. Gel. Git. Git hadi. Git. Evet. Yanlış yere koydum. Ya eğilme. Bazen konuşmayı unutuyorum. Siz aldırmayın. Tak. Altına odun çekeceğim. Tabii kendim şimdi odun kazmaya gidemem.
Ha.
Ha dede bak. Yeşil.
Ya ne zaman kalktı o?
Şimdi annem getirdi de ne zaman kalktı ben de bilmiyorum.
Diyorum sen de bakmıyorsan şeye bakırsan.
Hı? Yo, bakıyorum.
Ha.
Dede kaçta gideceksin? Bugün. Yoksa bugün gitmiyor mu?
Gideceğim
Kaçta?
Ben kahvaltı yaptım gideceğim.
Niye?
Bugün bir haftadan fazladır çıkmışım. Bugün 8 gündür.
O zaman ben varken gelseydin.
Nereden geliyor biliyor musun?
Nereden?
Senin haberin yok da teyzen kocası vefat etti.
Biliyorum.
Oraya gitmişler. Oradan geliyor. Kim dedi sana?
Annem.
Hı?
Annem.
<clears throat> Geçen hafta mı dedi?
Hı hı. Geçen hafta ölmemiş miydi? E tamam işte. Odunları aldım.
Hı?
Ha? Bir şey demiyorum. Kapıyı da alacağım. Kapıyı da aldım. Bak seni bu dünyada istemiyorum, tamam mı?
Hı?
Dede sen demiyorum. Burada sana yer yok. Piklin. Al sana. Bu sunucuda ilk defa bir tane domuza vurdum. Ya dun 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 dun. Aa, yukarıda crafty vardı. Ya abicim on. Ben şunu da yapayım yani. Tamam şimdi. Aa. Aa, bende golem modu vardı değil mi? Doğru. Ay güzel sepetinin içinde senin. Ya bak git. İyi kusuyorsun ki. Gıcığıma mı? Gıcığıma mı? Abinin gıcığına mı? Envanterim aşırı dolu. Şu kapıyı atsam. Odun geldi. Odunları şunu atmam lazım. Tut. Hapşırma. Hapşırma lan. Hapşırma lan. Hapşırma lan. Ah, abinin kolunu tuttu. Hani ne? Kapıyı çıkaracağım tabii ki de. Çünkü böyle hiç iyi olmuyor.
Neyse. Bütün çabalarımıza rağmen fazla bir halt yapmadık. Suyu da çıkayım. Ne oldu? Ha? Benim niye yemeğim yok? Ve ben niye hala acıkmamışım? Ha, what the hell, what the hell, what the hell. Her neyse tamam, bu video bugünlük böyle oldu. Daha sonra tekrar devam edeceğim. Hadi dur. Şimdi devam. Şimdi devam. Şimdi devam. Evet, kuzenim gelince göremesin diye yapıyorum. Zaten kör, burayı da fark edemez yani. Ne oldu? Bak. Ne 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 ne? Ne? He. Ne oldu, canım mı sıkıldı? Hiç valla ben de hiç memnun değilim ama. Memnun. Memnun.